Topçuya bana bir tane top getir katalogdan değildir. Tek bir top. Bu topu planlıyorlar. Uluslararası bir organizasyon kuruluyor. Macar dökümcüsü, kalıpçısı, güç, e, Somakov demir madenleri getiriliyor ve bugün on altı ton ağırlığında tek parça bir bronz top beş yüz elli yıl önce dökülüyor. Bugün Türkiye Cumhuriyeti on altı ton ağırlığında tek parça bir döküm yapamamaktadır. E, tank fabrikaları buna kısmen yaklaşıyor ama hala tek parça otuz ton, yirmi ton parça dökülemiyor. Bu ton, bu böyle bir toptur. Ve getirilmiş, altı ayda İstanbul'a gelmiş, ateşlenmiş, duvarı yıkmış ve şehir alınmıştır. Tabii ki ben de böyle bir topla İstanbul'u alsaydım, kuracağım sarayın adını Topkapı Sarayı koyardım. Bizim gücümüz mobility üstüne kurgulanmıştı. Sabit bir yaşamdan çok bugün son derece modern kabul edilen hareketli bir hayat için ürün tasarlamışızdır. Bu top bugün Tophane'de küçük bir modeli duruyor. İstanbul'u aldığınız zaman devletin kurmak istediği düzeni onunla entegre edilerek harekete geçirecek kremanın kreması bir kadroya ihtiyaç var. Ve bu kadroyla teklifsiz olmak gerekiyor. O, bu böyle bir kadro olmadığı takdirde İstanbul'u almış genç bir Fatih oraya gidip bu ilk Çinili köşkü yapamazdı. Çinili, yap bana bir Çinili köşk dediğiniz zaman önce onu birisinin tasarlaması, onu yapılabilir hale getirmesi, kar-, siyasi irade kararını yansıtması, daha önemlisi biz Çiniciyiz. Asya'dan buraya gelirken dev bir Selçuklu Çiniciliğin üstüne oturuyoruz. Bu Çinileri de üretecek yer bulması lazım. Eğer bu Çini'yi bulamazsan, onun arkasındaki geometriye karar verecek adam yoksa, genç bir Fatih nasıl oluyor da sarayın içerisine böyle bir Asyatik ya da Selçuklu temeli üstüne bir saray kuruyor? Daha sonra Topkapı Sarayı'nın kurulmasına sıra geç-, geliyor. Bunları kim projelendirdi? Ehli Hiref kadrosu. Ehli Hiref konusunu bize arkadaşlarım gayet iyi bilir. Rahmetli hocamız Rıfkı Melül Meriç ilk kez bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bahsetmişti. Ve o tarihte Güzel Sanatlar Akademisi'ne kaydını yapan öğrenciden iki fotoğraf alınırdı. Birisi Topkapı Sarayı giriş kartı, bir tanesi de akademi giriş kartı. Buraya bir mim koyalım. Yap bana bir saray dediğiniz zaman mesela devlet yönetiminin yapıldığı divanhanenin en basit saçağına bakalım. Bu saçağı bana yap dediğiniz zaman birisi tasarlayacak, birisi malzemeyi, bunlar kim, nereden gelmiş?
Osmanlı'nın ilk döneminde yapılan savaşlar sonunda maddi kıymet talanı yanında seçme insan getirildiğini biliyoruz. Kim nerede neyi iyi yapıyorsa Topkapı Sarayı'nın ehli hiref kadrosuna konmuştur. Mimar Sinan da ehli hiref kadrosudur. Dolayısıyla bana şunu yap dediğiniz zaman onu tanımlayacak yanınızda bir güce ihtiyaç var. Bunun en tipik örneği bugün Türk evi dediğimiz mimaridir. Türk evinin temeli halı kelimesine dayanır. Bilmem bilir misiniz, halı Orta Asya'da kalıdır ya da kaliçe. Bunun anlamı kalıcı demektir. İngilizce söylersek record. Himalayaların kuzeyindeki bir Türk köyünde bana halının aile kaydı olduğunu net olarak ve tabii olarak söylediler. Halı kalıcı demektir. Ailelerin soy kaydı. O yüzden Türkmenistan'ın bayrağında beş tane halı motifi vardır. Beş eyalet. Dolayısıyla halının örgütlenmesi halinde ortaya çıkartılacak kolonizasyon karakterinde bir mimariyi de tanımlamış oluyorsunuz. Halıların isimlerini sayıyorum. Oda halısı, sofra halısı, merdiven halısı, sedir halısı, şömine halısı, yastık halısı. Bunların tümü mimari unsurlardır. Eğer devlet bir yapı tipi yaratmak istiyor ise ehli hiref eliyle bu malzemenin üretiminin normunu koyması, tezgahın standardını belirlemesi, ekonomisini tanımlaması ve siyasetini belirlemesi ve onaylaması gerekiyor. Topkapı Sarayı halı ve halıya dayalı olan bir Türk evi konseptine göre planlanmıştır. Topkapı Sarayı'nda şunu unutmayalım, birbirinin eşi olan ikinci herhangi bir şey yoktur. Binalar da tektir, içerideki ürünler de tektir, her şeyden bir tane vardır. Bunun bugünkü anlamı araştırma merkezidir. Bu tip her şeyin tek olduğu yerler üniversitelerin araştırma merkezi, NASA'dır. Endüstriyel bir şey yok. Her şey prototip. Dolayısıyla sarayın çok büyük bir araştırma merkezi olduğunu kabul etmek zorundayız. Halıyı, kumaş üretimini, her şeyi normalize edip üretimi de hassas biçimde kontrol edemediğiniz takdirde rekabeti de sağlayamıyorsunuz, kimliği de sağlayamıyorsunuz. Bugünkü Türk giyim endüstrisinin temelinde yatan bu ehli hiref ustalarıdır. Halı ise bir ekonomi filozofisi üstüne oturur. Dört tane koyundan bir metrekare halı çıkar. Bundan daha yüksek bir katma değer elde edemezsiniz. Dört koyunu eğer yününü keser, ip ayırır, bir metrekare halı dokursanız dört koyunun yünü bir metrekare halıdır. Bugün o dünya müzayedelerinde o dev fiyatlara giden halıların ekonomik rekabet gücü de buradan kaynaklanıyor. Ama halı aynı zamanda bir doğuya has bir matematiksel Bir yapıya da sahiptir. Halı dokumak için matematik ve geometri biliyor olmanız lazım. Ve biraz da Doğu'nun entrika diyemeyeceğim, e, e, solid matematiğin ötesine geçen şeytani bir matematik kullanmayı da gerektirir. Bir Descartes değildir oradaki matematik. Son derece oynak, esnek ve her şeyi matematik kuralları içerisinde değiştirebildiğimiz için o dönemin eserleri gizli bir altında bir grid vardır ama onun üzerinde sonsuz bir yaratıcılık vardır. Peki ehli hirefi kurduk. Ülkenin ekonomisini ve kimlik yarışını ve bugünkü medya dediğimiz ürünü nasıl ortaya çıkaracağız? Bunun için de tarihin en büyük mekanizmalarından birisi olan Kapalı Çarşı kurulmuştur. Kapalı Çarşı devletin tasarım ve yaratıcılık gücünü ürüne dönüştürüp kamuoyuna bir trend olarak gönderebilmek ve orada da rekabet elde edebilmek için ancak yapılacak tek bir şey vardı: Kapalı Çarşı. Kapalı Çarşı devlet tarafından yapılmış ama özel sektöre verilmiştir. İlginç olan tarafı da budur. Ve bu özel sektör kim, kim tarafından besleniyor? Ehli Hiref tarafından. Ehli Hiref kim? Kapalı Çarşı'dakilerin en seçmeleri. Dolayısıyla devlet bir üretim mekanizmasını kuruyor ama riski kendi üstünde değil, sadece iradesi kendi üzerinde. Kapalı Çarşı'nın en kıymetsiz şeyi bence binasıdır. Kıymetli olan içindekidir. E, çünkü Kapalı Çarşı'nın binayı, boyunu şu kadar yüz metre, tonajını şu kadar ton dersiniz. Tamam, kıymetlidir ama içindekileri kapıdan girdiğiniz andan itibaren içerideki de değerleri yapabilmek için bütün ölçüleri değiştirmek lazım. İçeride geçerli olan kavramlar gram, miligram, bugünkü parayla milyon dolardır. Binanın kıymeti yanında kat kat kıymet taşıyan ve kıymet üreten, üstelik öyle bir ehli hiref ekibi ki bütün dünyadaki bütün inançları, bütün trendleri biliyor ve ona göre ürün yapıyor. Çünkü eğer siz insanların hangi tarihte neye para sarf edeceğini bilemezseniz ürün yapamazsınız. Dolayısıyla Kapalı Çarşı'nın o esnaf dediğimiz devlet tarafından yaratılmış kadro aslında olağanüstü bir mekanizmanın parçasıdır. Ve bu ekip her sene, bu bizim minyatür dediğimiz defterler, herkes bilir. Bu minyatürler nedir? Bunlar da tektir. Bu şudur benim kanaatime göre. Bugün Maliye Bakanı ekrana bastığı zaman Türkiye'nin gelir, gider, yatırım vesaire paralarını görmek için ekrana ihtiyacı varsa, o dönemde de devlet iradesinin resmi kayıtlara ihtiyacı vardır. Bu minyatürlerde bütün esnaf teşkilatı geçer ve ürünlerini gösterir. Yan taraftaki Maliye Bakanı da duruma göre vergisini belirler. Dolayısıyla bunlar kayıtlar.
Operasyon nasıl yapılıyor? İşler yolunda mı? Hangi alanı teşvik edeceğiz? Cam endüstrisi, pencerelerin yapılması, e, o dönemdeki en büyük enerji ise bir bu basit su değirmenidir. Başka bir şey yok. Demek ki bu işleri yapabilmek için bir akıl oyunu kurulmuştu. İşte o ehli hiref, akıl oyununu oynayan kadro. En tepedekiler. Sultanahmet Camii'ne baktığınız zaman o dev binayı bir kalemde geçelim Sinan gibi bir ustaya. Ama onun pencerelerinin bir tanesinin altı metre boyunda olduğunu aşağıdan bakınca göremezsiniz. Ve bu binanın yapılması sırasındaki yapılan kayıt defterlerinde bu sadece bu pencereleri yapan iki yüz elli tane usta vardır. Ama bunlara ödenen parayı baktığınız zaman bu iki yüz elli ustadan sadece on tanesine hamal parası verilmiştir. Geri kalan hepsi en üst düzeyde para almışlardır. Çünkü ehli hirefin para alma metodu şu. Ürününüzü, yani projenizi yılda iki kez Ramazan bayramında ve Kurban bayramında padişaha sunuyorsunuz. O da takdiren para ödüyor. Bugün Türkiye'de takdiren parayı alabilen tek bir kesim vardır, sanatçılar. Onun dışında hiç kimse takdiren para alamaz. Onun başlangıcı buralara kadar gitmektedir. Dolayısıyla takdir edilebilmek için insanlar yılda bir kez ürün veriyorlar devletin tepesindekine. Bu defterler arasında çok ilginç ürünler vardır, kayıtlar vardır. Okçubaşı geldi, bir ok verdi, yanında da asla şaşmazdı. iki bin altın, kaplan postu ve ünvan. Dolayısıyla demek ki bu ehli hiref çok tepeden destekleniyordu. Ve bu, ama bu ehli hiref kendi arasında da sayıları yüzlere ulaşan bir kadro. Çünkü bu sarayın yapıldığı birinci prototiplerde kumaşı, ahşabı, çiniyi, pet, bugünkü petrol ülkelerinden getirilen sedefi, her şeyi Hindistan'dan getirilen ağaçları getireceksiniz ve bunlar bir projede senkron olarak bir araya gelecekler ve bunu da padişah onaylayacak. Dolayısıyla bunların arasında olağanüstü büyük bir bağlantı var. O bağlantıyı da sağlayan devletin iradesi. Dolayısıyla İznik çinileri, Bursa kumaşları, Türk Anadolu'nun dört bir tarafına dokunan halılar, ne varsa Türk sivil mimarisinin temelinin tümünün normlarını koyan, bunları denetleyen ve rekabet edebilir halde tutan dev bir mekanizma var. Eğer o olmasaydı bu sarayın içerisindeki bu çiniler, bu halılar, bu fayanslar ya da bu maden endüstrisini yapanlar, altını basanlar, darphaneciler bir araya gelip sonuç alamazlardı. Bütün bu kuyumculukla ilgili konularda vaktiyle Gebze'den aldığım çok sert bir kuvars taşı Şişecam'ın en modern elmas makasına verdim. Şunu kesiver dedim. Kesemedi. Ama aynı taşı kapalı çarşıdaki adam bir çekiş darbesinde kesip orada basit bir taşla parlatır. Akıl oyunu bu.
Bugün e, Haliç bölgesinde Türkiye'nin maden döküm endüstrisi gelişmiştir. Temelleri Topkapı Sarayı'ndaki su tesisatçılarıdır. Bugün hat sanatı diye müzayedeleri birbirine sokan kıymetli yazarların tümü ehli ref kadrosundadır. Hem de babadan oğula giden bu defterlerde çünkü şu kayıtlı: Bosnalı Hasan'ın oğlu Hasan'ın oğlu Hasan diye gidiyor. Demek ki kurulan mekanizma sen bugün gel yarın git değil, tam tersine üç kuşağı bir arada tutmak. Sonuçta Türk evi dediğimiz bir evin dışa dönük yüzü penceredir. Pencerede cam endüstrisidir. Çünkü bu eve ihtiyaç vardı. Fethettiğiniz yerlere diyelim ki Yugoslavya'yı alıyorsunuz, sembolünüzü cami dikerek dini sembolünüzü sivil mimari olarak da kendi kimliğinizi koymanız lazım. Aynen bugün Coca-Cola'nın, I B M'in Corporate Identity projesi neyse Türk evinin penceresi de odur. Daha dıştan bakarsınız Türk evi dersiniz. Devlet bunu kontrol edecek mekanizmayı, konseptleri, tasarımı ve ekonomisini yürütüyor. O kadar ki aşağı yukarı iki yüz elli yüzyıl önce e, sarayda yapılan bu bina dışarıdan bakılınca Fransa'dan ithal edilmiş ilk büyük camlarla yapılmış meşhur Sofa Köşkü'dür. Ama içeriden baktığınız zaman Türk evidir. Demek ki sarayın arkasındaki bir irade bir yandan gelişimi teşvik etmek için bütün yatırımları yapıyor, bir yandan da kendi kimliğini korumak için de olağanüstü bir yatırıma devam ediyor. İlk değişiklik genç üçüncü Selim döneminde başlamıştır. Çünkü haklıydı. Karşıda Avrupa'da sanayi devrimi başlamış, kurallar değişmiş, savaş değişmiş, değişmesi lazım. Bunu en iyi gösteren Aynalı Kavak Kasrı'dır üçüncü Selim'in yaptığı. İlk kez Topkapı Sarayı dışına çıkıp böyle bir saray yapıyor. Sarayın yarısı Asyatiktir, diğer yarısı da Avrupa'dır. Yani bir, bir kısmında oturduğu bu sedir vardır ama devlet evrakını imzalarken masa ve iskemlede oturmaktadır. Biliyorsunuz Topkapı Sarayı'na mobilya girmesi kanunen mümkün değildi. Çünkü halı, kalı kısacası genlerdi. O geni korumak için üç yüz elli yıl uğraşıldı. Üçüncü Selim döneminde tehlikeli bir yenilikle karşılaşılıyor. Ürkütücü, nev icat ya da nev zuhur. Çünkü kapalı çarşı ve diğer üç yüz yıllık yönetiminde kural şuydu: bilinen bir şeyi bilinen şekilde yapacaksın. O kadar ki tıpta bilinen şekilde bir hastayı tedavi edersen hasta ölürse suçsuzsun, bilinmeyen bir şekilde tedavi edersen suçlusun. Bu bugün de geçerlidir. Ama nev icat dediğimiz karşı taraftan yavaş yavaş Avrupa ile savaşmak yerine işbirliği yapma dönemlerini başlatan iki yüz yıl önce de birdenbire mimarinin içerisine e, o güne kadar kullanılmayan objelerin girdiğini görüyoruz. O kadar ki Daha önceki böyle olan bir saray teknesi birdenbire üstünde Osmanlı logosu çıkıyor. Osmanlı logosu değişimin başlangıcı. Kurumsal kimliğini değiştirmeye başlıyorlar. Ve o e, logo üzerinde dikkat ederseniz sanayi kelimesi vardır. Top, tüfek, araba, tekerlek, cetvel, gönye. Ve birdenbire Haliç figürüyle karşılaşıyoruz. O güne kadar ki İstanbul tasarım yönetimi Haliç'in güneyidir. Ama o günden itibaren sanayi devrimi kendisine yeni bir atmosfer yaratmak zorundaydı. Bu iş için Haliç'in kuzeyi gerekiyordu. Üçüncü Selim çelişkilerle dolu bir dönem yaşadı. Bir bakıma o dönemdeki en tradisyonel düğün törenlerinde en tradisyonel ürünler dağıtılırken öteki taraftan büyük cam yapıldığı için küçük cam yapanların tümünün çökmesiyle sonuçlanan bir mimari değişim ortaya çıkıyor. Sebebi Fransa'dan gelen kırka kırk boyunda yeni düz camlar. üç yüz üç yüz elli yıllık bir trendi modern orada olduğu için değiştirmeye doğru dönüşüm başladığını görüyoruz. Venedik'le savaş halinde olduğu halde Venedik'ten uzman getirip birdenbire Beykoz'da camcılığı başlatıyor. Bu Türkiye'nin bence ilk uluslararası işbirliği projesidir. Bu meşhur tabaklar düpedüz Venedik'tir ama Beykoz'da yapılmıştır. Kıyafeti değiştirmek istiyor ve kendi sonu oluyor. Çünkü kumaşçılarla fazla uğraşmamak gerekir. Üçüncü Selim, ben devlete yerli malı kumaş isterim ve kullanırım ama Lyon'dan gelen tezgahta dokunmuş olanı isterim deyip üstelik de Selimiye Kışlası'nın önüne kurduğu kumaş fabrikalarıyla yeni askeri kıyafeti üretmeye başladığı zaman eski mevcut sistem büyük bir reaksiyon gösteriyor. Çünkü işi bitiyor. Bu bir hayatta kalma işidir. O yüzden ilk iş olarak gidip zavallı Selim'i öldürmeden önce gidip ne hikmeti varsa Selimiye'deki kumaş fabrikalarını yakıyorlar. Ve Selim e, Fransız e, trendine göre yapılan bu e, törenden bugüne kalan tek bir miras vardır: Levent. Çünkü bu Levent kışlası bugünkü Levent bölgesindeydi. Fakat kumaşçılar ve daha sonra çıkan isyanlar hırsını alamayıp Levent'i dümdüz etmişlerdir. Onun yüzünden bugün Levent dediğimiz bölge düzeltilmiş bir bölge olarak karşımıza çıkmıştır. Üçüncü Selim yenilik yaparken tedbirsiz davrandığı için, yani üç kuşağı bir araya getirmediği için bedelini canıyla ödedi. O dönemde büyük bir maden döküm endüstrisi var. Tophane, bugün maden döküm sanayinden sanata dönmüş olan Tophane o dönemlerin yıldızıydı. Çünkü o güne kadar dövme demir var. Döküm demir teknolojisi geldiği an her şey değişiyor. Onun için o iki yüz yıldan bu yana yapılan bütün kıymetli binaların cephesinde maden döküm vardır. Bugün bu bize herhangi bir şey ifade etmiyor ama maden döküm bir endüstriyel proses demektir. Kalıp yapıyorsun ve çoğaltıyorsun.
Hatta o dönemde yapılan toplar bile tektir. Diyelim ki Rodos'u alacaksınız, bir tane top dökülüyor. Topun üstüne de Rodos'u nasıl alacağına dair talimat yazılıyor. İnşallah bu top Rodos'un iki metre kalınlığındaki duvarları yek ile hak ile yeksan eylesin yazıyor topun üstünde. O top dökülüyor, tanımlanıyor, Rodos Kalesi'ne gidiyor, ateşleniyor, kaleyi yıkıyor, top geliyor, müzeye konuyor. Dolayısıyla ama sonuçta Roma'nın bıraktığı büyük bir maden döküm endüstrisi var. Ve bin sekiz yüzlerin başına gelindiği zaman İstanbul insanların, yayaların dolaştığı, herhangi bir büyük taşıt aracının olmadığı, sadece kadınların kanunen arabaya binmelerinden ötürü sadece kadınların arabaya binmesine izin verilen askeri bir strateji olması sebebiyle atın ve ata binme kanunu var çünkü binemiyorsunuz. Ee, o yüzden arabacılar bile bu gravürlerde daima yaya ya da atın üstündedir. Hanımlar içeridedir. O yüzden bu yasa yüzünden dünyada beş yüz yıl boyunca erkeklerin arabaya binemediği tek ülkeyiz. O dönemdeki devlet ofisi hala tam büyük devrimi yapamadığı için bu devlet